Yusuf, ne zaman söyleyeceksin?
Heh.
Hadi söyle artık.
Neyi?
Ya Yusuf sürpriz sürpriz diyordun, hadi söyle artık şu sürprizi.
Tamam burada.
Nasıl burada?
Sürpriz burada.
Yusuf hani nerede sürpriz? Ne sürprizi? Yok burada sürpriz falan.
E, ara bul sevdiğim. Vallahi benim vaktim var. Keyfim de yerinde. Şöyle bir bak bakalım neredeymiş sürpriz. E sevdiğim de yanımda zaten. Sabaha kadar beklerim vallahi.
Ya Yusuf, ya ben çok merak ettim. Görüyorsun bulamıyorum da işte. Ne olur söylesen. Hem bak söylersen de gitmem ki yanından.
Vallahi mı?
Vallahi ya.
Söylemeyeceğim.
Ya Yusuf hadi ya lütfen. Söyle işte.
Çok merak ediyorum.
Çok merak ediyorum tabii. E, merak ediyorum istiyorum diyorum Yusuf hadi söylesene.
O ne? O ne ya?
Ya hadi söylesene Yusuf.
Hı.
Nereye bakıyorsun ya sen öyle? Yusuf.
Hazır mısın gönlüm?
Hazırım. Hazırım tabii ya. Hem de hiç olmadığım kadar çok hazırım.
O zaman hadi gidelim başvurumuzu yapalım.
Yapalım.
Ha?
Yapalım.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.